Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle salamura yaprak yapıp bunu basacağız. Ben ön hazırlığımı yaptım. Elimde 1 kilo kadar yaprağım var. Bu şekil uçlarını koparmayarak birbirinin üzerine gelecek şekilde ayarladım. Sonra derince bir kap alıyoruz. Bu ayarladığımız yaprakları tek sıra halinde dizelim. 10-15 yaprak bir araya gelecek şekilde yapabilirsiniz. Sonra bu dizdiğimiz yaprağın üzerine 2 yemek kaşığı kaya tuzu, salamura, turşuluk tuz olarak da söylenir. Bu şekilde serpelim. Sonra aynı işlemi tekrar devam edelim. Tekrar bir sıra daha. Bu şekilde gene 2 yemek kaşığı tuzumuzu tekrar serpelim. Aynı işlemi yaprağımız bitene kadar devam ettirelim. Son sırayı da bu şekilde dizdim. Hepsi tamamlanana kadar aynı işlemi yaptım. Şimdi en üstte de tuzumuzu gene dökelim. Arkadaşlar yaprağınızı hazırlarken şu uç kısımlarını mümkün olduğunca koparmayın. Çünkü o yaprağınızın daha dayanıklı olmasını sağlayacak. Ayrıca yaprağınızın ekşi tadını da devam etmesini sağlayacaktır. Bakın bu şekilde üzerine tuzla iyice kapatıyorum. En son hali bu. Ve şimdi kettle'da su ısıttım. Onu kaynar kaynar dökeceğim.
Bu şekilde bir gece bekleyecek. Hatta siz bir gece sonrası, bir gün sonrası bir kontrol edin tadını. Eğer hala çok tuzsuzsa bir gün daha bekletebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bakın sararmaya başladı bile şöyle. Biraz daha su koyacağım. Bakın rengi sarardı bile. Üzerine geçecek şekilde suyumuzu ekledik. Eğer yapraklarınız çok taze ise çok kaynar su kullanmayınız. Asmanın en uç yaprakları biraz daha kötü yapabilir onu. Bu şekilde arkadaşlar tamamlandı. Şimdi bu suyu aldıkça yapraklar yukarı çıkacağı için ben bunun üzerine ağırlık koyacağım. Ve yaprakların suyun içerisinde daha düzenli olmasını sağlayacağım. Bakın bu şekilde üzerine de ağırlık koydum. O yaprakların yukarıya çıkıp dağılmasını engelleyecek. Siz de yaparsanız iyi olacaktır. Bu şekilde bir gün bekleyecek. Daha sonra sarıp bidonumuza yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, yaprağımız suda bekledi. Yaklaşık 1,5 gün kadar bekledi. Şimdi basmasını yapacağız. Yapraklarımızı deste deste bu şekilde yapmıştık. Şöyle bir suyunu sıkın. İyice suyunu süzdürün. Şöyle uç kısmına çok hafif, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzu ekliyorsunuz. Bu şekil. Bu şekil yapıp yapıp sonra bidonumuza basacağız. Tüm desteler için aynı işlemi tekrarlayacağız. Suyunu sıkıyoruz.
Şu uç kısmına tuzumuzu koyuyoruz. Şöyle bakın, bu şekilde yerleştiriyoruz. Hepsi için aynı işlemi yapacağız. Evet, tüm işlemimizi bütün yapraklarımız için yaptık. Bu da son destem. Bakın yapraklarım da gayet güzel. Yaprakları alırken damarsız olmasına ya da ince damarlı olmasına dikkat edin. Bir de tuzu koyarken bu parlak kısmını değil iç tarafa koyacağız. Onu da unutmayın. Son yaprağımızı da yapalım. İnanın bu şekilde yaparsanız uzun süre dayanacaktır. Bizim geçen seneden kalma hala bu şekilde yaprağımız mevcut. 1 kilo yaprak kullandım. 1 kilo yaprak şöyle 1,5 kiloluk kaba denk geldi. İyi oldu. Bakın bunu da böyle biraz bastıra bastıra yaptık. Şimdi kalan suyumuzu yaprağımızın üzerine dökeceğiz. Ağzına kadar bu işlemi yapacağız. Suyla dolacak. Evet. Üstü geçene kadar suyu doldurduk. Tamamdır. İşte bu şekil yaprağımız hazır. Bu suyu atmayın. İsterseniz saklayıp daha sonra tekrar yaprak basma işleminiz olacaksa kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Saklayabilirsiniz onu. Suyumuzu koyduk. İşlemimiz tamamlandı. Yalnız ara ara işlem bittikten sonra dikkat edin. Su taşabilir. Onu bir kabın içerisine oturtarak saklayın. Serin ve kuru yerde olmasına dikkat edin. Bir de ben ağzı hava almasın diye yaprağın üzerine şu şekilde buzdolabı poşeti yerleştiriyorum bakın. Şöyle. Tamamdır. Ağzını da sıkıca kapatalım.
İşlemimiz tamamlandı. Yaprağımız çok güzel oldu. Deneyenlere şimdiden kolaylıklar diliyoruz. Afiyetle yiyin inşallah. Lütfen bize destek olmak için kanalımıza abone olup diğer videolarımızdan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.